Otomobil isimleri çeşit çeşit. Kimisi şehir ismiyle, kimisi de sadece bir numarayla anılabiliyor. Bazıları ise bir insan ismini model ismi olarak kullanabiliyor. İşte biz de Petronas'la Bilgin Olsun'da bugün bu otomobillere bir göz atacağız. Tabii ki yine bazı kurallarımız mevcut. Aracın model isminin tamamı insan ismi olmak zorunda ve soyadlar sıralamaya giremiyor. Alfa Romeo'nun 60'lı yıllardan beri kullandığı model ismi Giulia günümüzde D segmentinde yer alan bir sedanı işaret ediyor. Otomobillerine kadın ismi vermeyi seven İtalyan üretici bu otomobilde arkadan itişli bir platform kullanmayı tercih etmiş. 2 litre hacimli benzinli ve 2.2 litre hacimli dizel üniteleri haricinde Quadrifoglio ailesinde görev yapan 2.9 litre hacimli çift turbo beslemeli V6 motoru da kullanan aracın bazı seçenekleri 4 tekerlekten çekişli. Bir Ferrari'ye daha önemli bir model ismi herhalde verilemezdi. Firmanın kurucusu Enzo'nun ismini kullanan otomobil F50'nin ardından aileye katılan sınırlı üretim modeli işaret ediyordu. Formula 1 teknolojileri kullanan araç 2002-2004 yılları arasında toplam 400 adet üretildi. Kaput altında yer alan 6 litre hacimli atmosferik emişli V12 motor 660 beygir gücündeydi ve bu güç arka aksa 6 ileri vitesli tek kavramalı yarı otomatik şanzımanla aktarılıyordu. Erkek isimlerinden devam ediyoruz. Renault grubunun Romanya merkezli üyesi Dacia'nın popüler modellerinden olan Logan 2004 yılından beri bizlerle. Fransız firmanın 1998 yılında Dacia'yı tamamen bünyesine katmasının ardından açıklanan ilk proje olan Logan bazı ülkelerde Renault markasıyla da satıldı. Hatta bizim Taliant öncesindeki sembolümüz de aslında bir Logan sedandı. Opel de Ferrari'nin yaptığı gibi kurucusunun ismini bir araca vermiş. Fakat Almanlar İtalyanların aksine bu ismi ailenin en güçlüsüne değil en küçüğüne layık görmüş. 2012 ile 2019 yılları arasında üretimde kalan Adam sadece 3 kapılı gövdesiyle sunulan bir hatchback'ti. 1, 1.2 ve 1.4 litre hacimli motorlarla üretilen otomobilin SUV çılgınlığına kapılarak gövde korumalarına kavuşan Rocks isimli bir seçeneği de bulunuyordu. Renault Zoe ismini ilk olarak 2005 Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıttığı konsept aracında kullanmıştı. 3 kişilik oturma kapasitesi sunan otomobil geriye açılan kapı gibi ilginç özelliklere sahipti. 2009 yılında Frankfurt'ta elektrikli bir konsept olarak karşımıza çıkan araç bir yıl sonra Paris'te tanıdığımız şeklini almıştı. Markanın elektrikli hatchback modeli 2012 yılından beri seri üretimde.
İngiliz üreticinin küçük Roadster modeli hafifliğin sağladığı harika yol tutuşuyla öne çıkan bir modeldi. Modeldi diyorum zira büyük ihtimalle bu video yayına girdiğinde Elise üretimi durmuş olacak. Üretimine 1996 yılında başlanan aracın ismi ise Elisa Artioli'den geliyor. Kendisi o zamanlar Bugatti ve Lotus gibi markaların başında olan Romano Artioli'nin torunu. Yine bir İngilizle beraberiz ama bu seferki aracımız seri üretime geçememiş. Toplam iki örneği bulunan TVR Tina'ların biri kupe, diğeri ise bir kabriyole. Arkadan motorlu olan otomobilin bu motorunun çok güçlü olduğunu düşünmeyin. 875 cc hacimli ünite sadece 52 beygir güç üretebiliyordu. Gerçi 700 kilonun üzerine anca çıkabilen ağırlığıyla aracın yüksek güce ihtiyacı da yoktu ama olsun. Nissan'da İnsan isimli birçok modele sahip. Silvia ve Gloria gibi modellerin haricinde bir aristokrat ismiyle karşımıza çıkan Cedric ise bunlar arasında en dikkat çekici olanı. Toplam 10 nesli üretilen otomobil sedan seçenekleriyle öne çıksa da farklı nesillerinde station wagon ve kabriyole gibi gövde tiplerine de sahip olmuştu. 90'lı yıllardan beri 6 silindirli motorlarıyla öne çıkan Cedric, benzinli versiyonlarının yanında dizel ve LPG'li seçeneklere de sahip olmuştu. 2000'li yıllarda geri dönüş sinyalleri veren Alman firma Borgward bunu 2017 yılında tanıtılan elektrikli kupe modeli Isabella ile yapmıştı. Bu ismin kökleri ise 50'li yıllara kadar dayanıyor. Aslında Hansa 1500 olarak adlandırılması planlanan otomobil mühendisler ve medyanın Isabella takma ismini çok sevmesinin ardından bu şekilde adlandırılmış. 1962 yılına kadar üretilen modelin kupe, kabriyole ve station wagon gövdelerinin haricinde bir pick-up versiyonu bile bulunuyordu. Listemizi bir hiper otomobille tamamlıyoruz. Kaputu altında çift turbo beslemeli 5.1 litre hacimli bir V8 saklayan model standart benzinle yaklaşık 1300 beygir güç üretebilirken E85 ile 1600 beygir üzerine çıkabiliyor. Standart versiyonu haricinde bir de düşük yere basma kuvveti üreten ve maksimum sürati daha yüksek olan seçeneğe sahip olan model 500 km/saati zorlayan süratlere tırmanabiliyor. Bu arada Jesko firmanın kurucusu Christian von Koenigsegg'in babasının ismi. Hayırlı evlat böyle oluyor demek ki. Bir Petronas'ta Bilgin Olsun'un daha sonuna geldik. Peki sizin aklınıza insan isimli başka araçlar geldi mi? Eğer geldiyse bu modelleri yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.